Var olmak, köklenmek. Biraz bundan konuşmak istiyorum. Var olma sancıları çekiyorum ben. Köklenmek. Hala köklenemedim mesela. Var olamadım. Var olmak istiyorum artık. Önceden buraya ait olduğumu hiç hissetmiyordum. Ben buraya ait değilim diyordum. İsyan ediyordum. Ama zamanla o enerjiyi dengeleyip var olma sancılarına başlayıp onu akledip yaratıcı benimle burada ne demek istemiş onu çözmeye çalışan bir varlığım. Varlık olmaya çalışıyorum. Kökümü bulmaya çalışıyorum. Kök, öz, öz yani. Özümde ben ne yapmak istiyorum? Ne için buradayım? Özüm nasıl biri mesela? Nasıl burada var olacak? Nasıl tanınacak? Tanınmak derken büyük bir şeyden bahsetmiyorum yani. Karşımdaki insan ya da başka bir insan. Arkadaşlar, bulunduğumuz ortamlara, topluluklara ayak uydurduğumuz her an var olamayız. Biz onlarla, o toplulukla var oluruz. Biz kendimizle var olmamız gerek. Bir yerlere ayak uydurmak senden götürüyor demek. Sen kendin olamıyorsun demek. Bir yemek yemeye ayak uydurabilirsin, bir topluluğa ayak uydurabilirsin. Yani şöyle ayak uydurabilirsin. Bir etkinlik yapılıyordur ya da bir eğlence vardır buna, yani istiyorsan tabii ki. Ayıp olmasınları bırakın. Bırakın ayıp olmasınları. Kalp kırmadan insanlara varlığınızla istemiyorsanız bir şey yapmak ya da size göre değilse bunu dile getirin. Çünkü siz var olacaksınız. Yani ya Sevda'yı çağıralım işte gelir değil de Sevda'nın işleri vardır ya da işte Sevda bundan hoşlanmaz falan diye var olmaktan bahsediyorum aslında. Güzel yerlerde var olmak, güzel var olmak ve o güzel yerlere ait olmak çok güzel bir şey bence. Var olmanın tadına varmak istiyorum. O köklenmenin tadını yaşamak istiyorum. O hayata köklenip artık rahat etmek istiyorum. Bu bana ait ne olursa olsun, köküm neyse onu istiyorum. Bunun için çabalıyorum, bunun için emek veriyorum. Bunun için mücadele ediyorum, bunun için sabrediyorum. Kendim için sabrediyorum önce.
Eminim şu anda bile var olmanın o güzelliğini, o eşsizliğini, bana yazılanı, benimle ne demek istenildiğini keşfetmek çok güzel bir şey, çok güzel bir yolculuk. Demem o ki bir topluluktasınız ya da bir toplantıdasınız. Fikirleriniz var. Bir şey söylemek istiyorsunuz. Belki bir cümlenizle mesela oranın atmosferini değiştireceksiniz. Ya bir ışık olacaksınız ya da farklı bir bakış açısı olacaksınız ki olursunuz yani. Çünkü hepimizin bakış açıları aynı değil. Bazı şeyler olsa da aynılıklar. İşte orada sizin tek bir kelimeniz sizi var edecek. Böyle böyle var olacaksınız. Orada kendinizi ortaya koymanız demek sizin hayatınızı bir anda böyle döndürmeniz, bir anda böyle çevirmeniz demek. Kendinize, topluluklarda, arkadaş gruplarında, bulunduğunuz yerlerde ve kendi yaşamınızda hiçbir zaman iletişimi bırakmayın. Kendinizi anlatın, ifade edin, ne demek istiyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz. Ayıp olmasın diye değil de ben bugün kendimi iyi hissetmiyorum, katılmak istemiyorum. Ya da işte başka zaman yapsak olur mu? Ya da bugün dinlenmek istiyorum, kendime vakit ayırmak istiyorum. Yani bunları söyleyin. Bunlar kalp kırmak, işte sen kötüsün demek, ortamı bozmak, bunlar değil. Bu yargılarınızdan çıkın. Kendinize saygı gösterin. Gerçekten kendinize saygı gösterdiğinizde zaten dediğim gibi diğerleri de size saygı gösteriyor ve diğerlerinin de belki de onlara ışık oluyorsunuz ve onların da böyle davranmasını sağlayacaksınız. Hani Sevda bunu diyebiliyorsa ben de diyebilirim mesela. Ben de kendi hayatıma bakabilirim. Böyle yapın ya. Yani böyle var olacağız bence. VAR'lıklarımızla bence bir olacağız. O birlik tertemiz olsun, özlerle olsun, kimse maske takmasın, maske takmak zorunda kalmasın. Herkesin niyeti, söyleyeceği şey, karakteri, varlığı belli olsun mesela. Hani acaba demeyelim ya da niye acaba diyoruz. İletişim kurarak birbirimizi ifade edelim, birbirimizi anlatalım, kendimizi anlatalım, ifade edelim. Kolaylıklar diliyorum hepimize. Hoşça kalın.